Bu videoya sponsor olduğu için Monofor'a çok teşekkürler. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin? Gökçe Duman kimdir?
Aslında kendimi yaratıcı bir şeylerle uğraşmayı seven, araştırmayı, öğrenmeyi inanılmaz seven, yani kendimi bildim bileli öyle olan biri olarak özetleyebilirim. Bu özelliklerim de birazdan da bahsederim zaten. Kırılma noktası dediğim anlardan birine vesile olan özelliklerim aslında. Araştırmayı ve öğrenmeyi çok sevdiğim için kendimi dijital dünyada çok yaratıcı ve üretken olabileceğimi keşfettim. Bu yolda ilerlemeye karar verdim. Mesleğimi de aslında markalara, kullanıcılarını doğru yerde, doğru zamanda, doğru frekansta ulaşabilecekleri şekilde yönlendirici danışmanlık olarak özetleyebilirim. Hatta bu arama deneyimi optimizasyonu olarak da geçer. Çoğu yerde böyle duyabilirsiniz. 6'sı profesyonel olmak üzere 10 senedir dijital pazarlama ile ilgileniyorum.
Peki dijital pazarlama meslek hikayen nasıl başladı?
Lisans eğitimim çevre mühendisliği. Yüksek lisansta da çevre bilimleri ve mühendisliği yaptım yine. Biraz sürü psikolojisi gibi, hani mühendislik olarak başlayınca sanki bu yolda devam etmesi gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. O kadar hani durakta çok beklersin de o kadar bekledim bari hani sonuna kadar gelene kadar bekleyeyim dersin. Birazcık da orada hani başlamışken devam edeyim, araştırmayı öğrenmeyi de çok seviyorum şeklinde ilerledi ama ben gerçekten ne yaparak mutlu olurum, hayatımın geri kalanını nasıl kazanmak istiyorum ve ne yaparsam gerçekten her gün mutlu bir şekilde uyanacağım diye düşündüğümde yüksek lisansın sonlarına doğru ben dijitalde ilerlemek istiyorum kararı aldım. Zaten şu anki ortağımın da vesile olmasıyla o şekilde ilerledi olay. Yüksek lisans bittikten sonra Türkiye'nin en eski dijital pazarlama ajanslarından birinde işe başladım. Daha doğrusu ortağım ilk orada başlamış oldu, Dürin. Ondan sonra da ben bir şekilde o çekinceyi kırıp iş görüşmesine gittim. Zaten gidene kadar da bayağı işte HTML, CSS, site kurma, WordPress bu konularla ilgiliydim. Hobi olarak ilgileniyordum yani alaylı diyebileceğimiz açıdan. Hatta Google'ın kurulmasına vesile olan doktora tezini de Larry Page'in okumuştum. Onunla da ilgili bir şeylerden bahsedince böyle çok çok iyi geçti. Hemen ikinci görüşmeyi de aynı gün yaptık ve benim için o gün dijital pazarlama kariyeri başlamış oldu. Şunu da anladım ki gerçekten hani demiştim ya işte mühendislik geçmişi var, nasıl olacak vesaire, o kadar yüksek lisans da yaptım. Boşa mı gidecek psikolojisi. O alandaki merakını gerçekten konuşturabileceğin, kendini geliştirebileceğin başka bir dünyaya açtığını görünce yani bu arama, öğrenme, araştırma şevkinin o altın anahtar oldu ve gerçekten de bir okulu olmadığını, burada bir şeyler deneyimleyerek tamamen kendi öğrenme şevkinle ilerleyebileceğini de öğrenmiş oldum. O günden beri de profesyonel olarak dijital pazarlama ile ilgileniyorum. 3 sene önce de kendi şirketimizi kurduk. O şekilde ilerliyoruz şu an.
Peki az önce bir kurucusu olduğum bir şirketten bahsettin. Adı IngoDuo.
Evet.
Doğru mu telaffuz ettim?
Evet.
Tamam. IngoDuo'da neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misin bu noktada?
Tabii ki en başta bahsettiğim bu kullanıcı deneyimi optimizasyonu aslında 360 derece bir hizmet olarak düşünebilirsin. Yani kullanıcıları organik dediğimiz parasız dünyada da reklam alanında da o deneyimi iyileştirmeye çalışıyorsun aslında. Biz IngoDuo'da da yaklaşık 2,5 senedir, 3 senedir de bunun kullanıcı deneyimi optimizasyonunun ilacı olmaya devam ediyoruz. Şu açıdan Türkiye'deki ilklerden sanıyorum biriyiz diyebilirim. Hatta belki de ilkiyiz. Dijital pazarlama, arama motoru optimizasyonu ve arama motoru reklamcılığı temellerine dayanarak biz sanal asistanlar yani chatbotlar hizmeti de veriyoruz aynı zamanda. Hatta son bir senedir de yoğun olarak buraya odaklandık. Chatbot da belki yeni duyanlar için şu şekilde özetleyebilirim ne demek yani. Hatta çoğu zaman işte chatbot başka vesaire işte chatbot da denilebiliyor. Akılda kalmıyor. Otomatizasyon gibi düşünebilirsiniz aslında. Otomatik olarak mesela call center'ların vesaire ya da işte kopyala yapıştır canlı chat'teki cevapların sürekli yapıldığı bir dünya var özellikle dijitalde. Biz de bunu özellikle satın alma öncesi ve sonrasında müşteri memnuniyeti departmanlarının çok kullandığı bir alan burası, canlı destek chatbotlar. Biz de bu alanda zamandan ve hızdan doğru bilgiye ulaşmayı kolaylaştırıcı açıdan insanlara, bu alanda markalara hizmet veriyoruz. Yani yaptığımız şey aslında otomatik olarak, yani sürekli yaptığınız, verdiğiniz cevapları otomatik ve hızlı bir şekilde kullanıcıya en doğru şekilde ulaştırmak sanal asistanlar üzerinden. Bu sayede de markalara paradan ve zamandan tasarruf ettirmiş oluyoruz. Hobi projem olan O Biçim Sinema'da şu an canlı olarak deneyebilirler. Film türü vesaire yazdığında sana film öneren bir yapı var şu an canlıda. Denemek isteyenler, chatbotları merak edenler orayı kurcalayabilirler.
Peki iş yerinde bir günün nasıl geçiyor? Güne kaçta başlıyorsun? Neler yapıyorsun?
IngoDuo ile birlikte bizim aslında kısaca Ingo da diyebilirim. Söylemesi biraz zor, Duolingo ile de karışabiliyor bazen. Bizim için iş ve iş yeri kavramı çok olumlu anlamda evrildi diyebilirim yaklaşık 3 senedir. Biz bunu iş olarak görmediğimiz, hobi olarak ilgilendiğimiz bir alan olduğu için günümüzün çoğu zaman nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Bir de Covid öncesinde de aslında biz bu iş yeri kavramını nereden mutlu ve nasıl çalışmaktan mutlu oluyorsak o şekilde evrilttiğimiz bir alanda. Dolayısıyla sabit bir ofisi sadece gerekli gördüğümüz toplantılarda kullanıyoruz. Onun dışında nerede mutlu, huzurlu olursak orada konuşuyoruz. Pardon, orada <laughs> çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Orada her yerde konuşuyoruz yani. <laughs>
Sakin ol Gökçe, tamam bir şey yetiştirmiyoruz. Sakin ol böyle. Çok pat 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 gidiyorsun.
Evet, evet.
Ben yoruldum şu an.
Ben de yoruldum.
Tamam, sakin ol.
<laughs>
<laughs>
Evet, çok konuşuyoruz oldu. Ve bunun dışında çok planlı ve programlı çalışmayı seviyorum. Bir haftam genelde birkaç hafta öncesinden belli olmuş oluyor. Dolayısıyla dediğim gibi hobi olarak da yaptığımız, ilgilendiğimiz bir alan olduğu için aslında nasıl geçtiğini anlamıyoruz bugünün.
Standart bir çalışma ritüelin var mı?
Plan programlı, zaman ölçümü, zaman planlama konularına çok önem veriyorum. Vaktimi en değerli şekilde harcayabilmek için. Çünkü dediğim gibi yaratıcılık açısından beslendiğim kaynaklar çok fazla. Dijital pazarlama, sinema artı oyun entegre diyebilirim.
Diğerlerine de vaktim olduğunca vakit ayırmaya çalışıyorum, uğraşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla Asana, Time Doctor, Google Sheets, işte Zapier gibi otomatizasyonu kolaylaştıracak, günlük rutinimi kolaylaştıracak ve daha verimli hale getirecek araçlar kullanmayı çok seviyorum. Her gün de işlerimi bunlar üstünden takip ederek ilerliyorum. Bunun dışında ekstra bir gelişme olursa onu da zaman planı içerisinde yedirmeye çalıştığım bir düzenim var. Çay ve kahve markaları, sözümüz size. Bu güzel kanala neden sponsor olmuyorsunuz? Neden konuklara ikram edilmesin?
Dijital pazarlama nedir?
Bir soluklanıyorum. Evet, güzel soru. Çok basit dursa da aslında benim de düşünmeme neden oldu dediğin gibi. Her ne kadar yıllardır bu konuyla ilgilensek de. Aslında pazarlama en başta da dediğim gibi kullanıcıyı, ilgili kullanıcıyı, dijital olmayan dünyada da böyle doğru yerde, doğru zamanda, doğru frekansta yakalayabilmek. Bunu dijitalde yaptığın zaman da aslında dijital pazarlama yapmış oluyorsun. O kullanıcıyı yakaladığın dijital yerde ayak izini, dijital ayak izini bıraktığı her yer aslında. Her yerde, çünkü o dijital ayak izini bıraktığın her yerde farklı tekniklerle bu pazarlamayı gerçekleştirebiliyorsun.
Aktif olarak dijital pazarlama ile ilgileniyorsun. Peki Türkiye'deki dijital pazarlama ile ilgili neler düşünüyorsun?
İki bacaklı bir cevap aslında bu. Hem ajans tarafı hem de marka tarafını özetleyebileceğim şekilde anlatmak isterim. İki tarafta aslında olumlu evrildi. Ajans tarafında bir 3-4 sene öncesinde biraz daha homojen, bir elin parmaklarını geçmeyecek şekilde bilinen yerler vardı ve markalar genelde buralarla çalışıyordu. Özellikle son 2-3 senedir de biraz daha heterojen ve çok sesli bir yapı haline geldi Türkiye'deki dijital pazarlama ajansları. Özellikle kendi deneyimini bireysel olarak sunmak isteyen, butik olarak sunmak isteyen bireysel ve butik ajanslar çıktı. Bunların artmasından memnunum. Bu sayede markalar daha fazla, daha çok sesli bir alanda seçim yapma şansı elde edebiliyor. Onların açısından da bakacak olursak eskiden işte SEO ne demek, işte dijital pazarlama ne demek, neden yapmalısın, işte normal açık hava bütçesine ayırdığın kadar bütçeyi bak aslında YouTube'da şu an bir televizyon oldu, orada nasıl kullanabilirsin ve benzeri. Dil dökmektense onların sana kendi ayırdığı bütçesiyle geldiği bir dünyadayız artık. Dolayısıyla iki tarafta olumlu bir şekilde evrildi özellikle son senelerde.
Peki yeni başlayacak dijital pazarlama meraklılarına ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Sizin eski videolarda da zaten bazılarında farklı alanlar olsa da benzer cevaplar verilmiş. Onları da izlemiştim, çoğunu takip ediyorum. Gerçekten bu işi severek yapmayacaklarsa, yani sevdiklerini düşünmüyorlarsa hiç başlamasınlar. Araştırma, öğrenme sürekli her gün, belki de her saniye yapacakları bir şey. Çünkü çok dinamik bir dünya. Yani yarın öbür gün Google işte ya da başka bir yer çıkıp ben artık şunu şöyle yapmıyorum dediği anda sizin anında haberdar olmanız ve o konuyla ilgili hemen ne yapacağınızı planlıyor olmanız lazım. Geçmiş tecrübelerinizle harmanlayıp nasıl bir aksiyon alacağınızı o kaynaklardan, ilgili kaynaklardan sürekli dinamik bir şekilde takip edip öğreniyor olmanız lazım. Dolayısıyla dediğim gibi yani o araştırma, öğrenme şevki yoksa Burada tutunmak çok zor. Aynı zamanda tabii artık bir klasik ama herkes şu an yani İngilizce artık dil olarak sayılmıyor çok uzun bir zamandır ama gerçekten yabancı bir kaynaktan bu işi takip edebilecekleri ikinci bir dilleri yoksa yine o çok zor. Burada kariyer yapmak istiyorlarsa öncelikle o dil konusunda çözmeleri gerekiyor. Bunu biraz daha öğrenci aşamasında olanlara söylüyorum.
Peki öncelikli olarak bilinmesi gerekenler nelerdir sence?
Kullanıcı gibi düşünebilmek. Google'ın da zaten istediği bu. Sen kendini kullanıcı yerine koyup o şekilde optimize edersen bir şeyleri, ben zaten olması gereken hakkı, Sezar'ın hakkı Sezar'a yapabiliyorum diyor. Dolayısıyla sen bir siteyi ne biliyorsan ol, gerçekten ben sıfırdan bir kullanıcı olsaydım nasıl bakarım, nasıl planlarım diye düşünebiliyor olman lazım. Biraz yaratıcı da olman lazım. Ve birçok bilgiyi hibrit bir şekilde harmanlayan bir yapının da olması lazım. Bunun dışında her ne kadar direkt yazılım işi olmasa da yazılımcılarla konuşabiliyor olman lazım. Yani derdini anlatacak kadar HTML ve CSS biliyor olman lazım mesela. Hatta son zamanlarda Python özellikle SEO, bu arama motoru optimizasyonu dünyasına çok entegre olmuş durumda. Birazcık o kodlarla da meraklı haşır neşir olursan tadından yenmez.
Peki en çok nerelerde hatalar yapılıyor?
Demin sorduğun soruya biraz çok benziyor. Ne kadar güzel bir fikriniz olursa olsun siz kullanıcıyı, o kullanıcının o fikirde nasıl bir deneyim yaşayacağını düşünmediğiniz zaman o iş çöp. Gerçekten kullanıcı gibi düşünebiliyor olmak lazım. Bunun çok örneklerini yaşadık. Mesela en basitinden bir örnekte hani sen bir butonun sadece bir cihazda onu test etmişsindir ama başka cihazlarda mesela onun yarısından aşağısı çalışmıyordur. Bunu test etmezsen, bunu görmezsen, farkında olmazsan çoğu alanda bunun verimini alamazsın. Dolayısıyla kullanıcı deneyimini göz ardı etmek en çok yapılan hatalardan biri diyebilirim.
Nasıl ve nereden eğitim alınmalı?
Güzel soru yine. Paralı da bir sürü eğitim var. Özellikle LinkedIn'den bu camiayı takip edenler de görüyordur. Ama ben Google'ın Dijital Garaj Google yazarlarsa görürler. Buradan net adres verdim. Şu an hatta yeni de duyurusunu yaptı. 40 saatlik bir dijital pazarlamaya giriş eğitimi var orada. Onunla başlarlarsa bence güzel bir kaynak olur. Onun dışında Coursera, edX gibi platformlar var. Massive Online Open Courses diye geçiyor. Buralardan aynı zamanda sertifika vesaire de alabilirler. Dolayısıyla aslında Google'ın kaynaklarıyla başlayıp gerekli görürlerse diğer alanlarda da kod vesaire ilgili kısımlarda kendilerini geliştirebilecek bir sürü kaynaklar sınırsız yani.
Dijital pazarlama çalışanları, danışmanları ne kadar kazanıyor?
<laughs> Şu an bunun cevabını verince tam böyle thumbnail'a koymalık clickbait title değil mi? <laughs> Şu kadar kazanıyor.
Evet, direkt kafadan 30 diye görüyorum. Bakalım.
Şu an asgari ücretin zaten belli bir noktaya geldiğini düşünürsek 3 ile 10-15 arasında değişebiliyor diyebilirim. Başlangıç artı birazdan senior artı bir takımı yönettiğim pozisyona geldiğindeki aralık herhalde aşağı yukarı bu kadardır.
15 dediğin bir direktör vesaire değil, değil mi yani?
Bir ekip lideri gibi bir şey de olabilir. Title'lar biliyorsun çok değişti işte analist, senior analyst, senior executive, premium diamond analyst falan diye ara title'lar da olabiliyor. Ama aslında işin özü yani bir skala vermek burada ne kadar doğru olur, o yüzden bunu cevaplarken de çekindim. Sen ne kadar bildiğini gösterebilirsen ve ne kadar çok bu dünyaya fayda katabilirsen aslında o kadar kazandığın bir dünya var. Sınırsız aslında bir yandan da. Skala yok yani.
Kamu spotu.
Paralı bir eğitim alınca daha kaliteli olacakmış hissi var. Hani çoğu üründe de bu olur ya, en pahalısı en kalitelisidir hissi var, düşüncesi. Dijitalde de belki biraz bu varsa onun değişmesi bence faydalı olabilir. Dediğim gibi yani Google'ın ya da işte Coursera'da araştırıp bulabilecekleri çoğu platformda ücretsiz eğitimler var. Ya da aynı şekilde bir yerde çalışmaya başlayıp birinden mentorluk almak da bunun bir eşdeğeri olabilir. Dolayısıyla bir şeyi, bir eğitimi paralı alınca en iyisi olacağına inanma düşüncesinden vazgeçebilirler bence.
Kamu spotu. Başta da aslında bu iş değil de hobin olarak gördüğünden bahsettin ve istediğin her an her şekilde çalışabildiğinden bahsettin. Peki seni motive eden şeyler nelerdir bu noktada Gökçe?
Dediğim gibi yaratıcılığımı kullanabileceğim ve bunu somut güzel bir başarıya dönüştürebileceğim bir alanla uğraşmak aslında en büyük mutluluk kaynağım. Bunu hobi olarak gördüğüm bir şeyi şu an iş olarak yapmak ve aynı zamanda onun başında olarak yapmak her gün mutlu bir şekilde uyanma sebebim aslında. Sinema ve oyun da bunu besleyen, o motivasyonu, mutluluğu besleyen ikincil taraflar.
Kreatifliği nerede kullanıyorsun? Biraz ondan bahsedebilir misin?
Aslında tabii tasarım vesaire değil ama şöyle düşünebilirsin. Yani bilgiyi hibrit bir şekilde harmanlamak. Mesela işte hani biz şu an aynı zamanda sanal asistan chatbot hizmeti verdiğimizden de bahsetmiştim. Arama motoru optimizasyonu ve arama motoru reklamcılığı, yani SEO ve SEM tarafındaki bildiklerimizi besleyici şeyler çıkabiliyor chatbot tarafından. Çok yeni ve çok gelişen bir dünya orası da. Dolayısıyla mesela orada bildiğin şeyleri mesela chatbot'tan çıkan bir sonucu orada harmanlayabiliyorsun. İşte kullanıcılar şöyle şeyler de aratıyor ama senin sitende böyle bir şey yok. Dolayısıyla hani bunu da entegre edersen senin kullanıcın web sitenden de işte arama sonuçlarından da bu konuyla ilgili bilgi edinmiş olur gibi bir örnek vermek gerekirse mesela bu şekilde özetleyebilirim. Bildiğin konuları hiç ummadığın anlarda o bilgiyi oradan çekip entegre edebilme becerisi aslında.
Gökçe, ben seni incelerken bir güzel YouTube kanalın olduğunu gördüm. Burada oyun videoları paylaşıyorsun. Ayrıyeten de kendi canının istediği şeylerden paylaşıyorsun. Onun haricinde bir tane çok güzel sitem var senin sinema ile ilgili. Biraz bunlardan da bahsedebilir misin?
Bu arada oyun kanalı, evet, oyun oynamayı çok seviyorum. Küçüklüğümden beri çok meraklıyım bilgisayar ve konsol oyunlarına. Bu Pokemon'un patladığı zamanlarda da ondan öncesinde başlamıştım aslında.
Onunla birlikte bir takipçi artışı oldu. Ondan sonrasında ben biraz durulma noktasına gelmiştim. Yani sürekli video içerik üretmek vesaire zorlaşmıştı. Ama oynadıkça işte cep telefonundan vesaire de yüklüyordum. Hem orada dediğin gibi oyun inceleme videoları var. İşte kutu açma yerine ben kutu parçalama diye bir şey uydurdum. Yani hiçbir alet edevat kullanmadan parmaklarımla parçalayarak açıyorum. Olayın özü o. İşte patenle ilgili, diğer hobilerimle ilgili videolar da üretiyorum. Aynı zamanda aslında buraya bir deney ve dediğin gibi içerik alanı da var. O biçim sinema. Orada da filmleri izlemeyi zaten çok sevdiğim için Ekşi Sözlüğe ya da başka bir yere yazmak yerine neden kendi alanımda toplamayayım ki, kendime ait bir oda olmasın ki diye düşünerek açmıştım ve şu an sadece kullanıcı odaklı içerik üreterek ayda 200 bin kişinin ulaştığı bir seviyeye geldi o biçim sinemada. Aynı zamanda chatbot da var içinde. Kullanıcılar yazışarak botla istedikleri tür özelinde film önerisi de alabiliyorlar. Bu iki alanda da dijital anlamda deneyler yapmaya devam ediyorum. Yenilikleri takip etmek için kullanıyorum ikisini oldukça fazla.
Ya aslında boş durmuyorsun ve vaktini diğer platformlarda yazmaktansa hem deniyorsun içerik alanında ki yaptığın işte de aslında bu çok örtüşüyor. Hem de kendi bir oyun mecrası yapıp buradan bir alan da açmış oluyorsun baktığın zaman.
Evet. Bu arada YouTube'da para kazanma aktif değil. Hatta bu Last of Us'ı çok heyecanla bekliyordum. 7 sene sonra ikincisi geldi. Belki duymuşsundur sen de. Onu özellikle başlıkta reklamsız şeklinde servis ettim. Çünkü gerçekten benim de o kadar beklediğim bir şeyi reklamlara bölerek izlemek hoşuma gitmezdi diye düşünüp öyle koydum onları. Zaten burada kanalın para kazanması da aktif değil şu an. <laughs> Yani isteyerek de yaptığım bir şey değil ama aktif olsa da onları kapatırdım.
Evet. Hayatında kırılma anımda dediğin bir anın var mı?
Akademiden hiç ummadım hani bir şekilde nasıl olsa mühendislikle başladım sanırım o şekilde ilerleyeceğim dediğim dünyadan gerçekten kendimin ne istediğini, yapmak istediğimi sorup cevap aldığım bir dünyaya evrilmek aslında.
Çalışma hayatında ilginç veya unutamadığın bir hikayen var mı?
<laughs> O zamanlar senin de destek verdiğin bir marka. Belki sen de hatırlarsın zaten. 14 senelik bir domaini almışlardı. O domainin geçmişinde nasıl olduğunu aslında biliyorlardı. Yetişkin içerikli bir domainmiş, bir siteymiş. Ama şu an onlar tamamen farklı bir şekilde düzgün yazarlarla içerik ürettikleri bir siteleri vardı, içerik siteleri. Ve site hiçbir şekilde trafik alamıyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar yani sanıyorum 25-30 tane yazarları vardı ve kaliteli içerik üretiyorlardı. Google'ın arama kalitesi ekibinin başındaki adama ulaştım ben. Onun webinar serileri de var. Soru da gönderebiliyorsun. Bu işin peşini bırakmadım ve güvenli arama filtresi diye bir şey varmış. Sanırım oraya takılmış olabilir dedi adam. Ben tabii hemen güvenli arama filtresine nasıl takılır falan diye heyecan. Sonrasında tekrar yazışmalar. Sanıyorum 2-3 ay sürdü dönüş yapmaları ama gerçekten yanlışlıkla zamanında orada etiketlendiğini sitenin ve özür dileyerek bu durumu düzelttiklerini belirttiler. Sonrasında site normal olması gerektiği trafiği almaya devam etti. Ya Lipton'un Bedtime serisi ve After Dinner serisi, bir tane Relax vardı galiba. 3 farklı renk. Kutuları da çok güzel. Mat böyle paketleri de favorim oldu ve tatları da çok güzel gerçekten. Şu an ondan içiyorum yemek sonrasında. Lipton. Lipton bilmiyorum, çay kahve insanla iletişime geçip bir sponsorluk düşünülebilir. Ne dersiniz?
Bana işini yapmaktaki mutluluğu tarif edebilir misin?
Ne yapmak istediğini bildikten sonrası geliyor aslında. Alıyorum bak, yönetmenimi dinliyorum.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ve o yapmak istediğin şeye de ulaşma cesaretini gösterdiğin zaman mutlu bir şekilde uyanıyorsun her gün. Ben de dediğim gibi dakikalardır hobi olarak ilgilendiğim, gerçekten her gün aşkla, şevkle ilgilendiğim bir alanı mesleğim olmasından ve aynı zamanda bunun kendi işim olmasından inanılmaz mutluyum. En büyük motivasyonum bu aslında.
7 milyon TL'n olsaydı Türkiye'de ne yapardın? Neden?
Bununla ilgili bir şey diyeceğim. Eski videoları da izledim dedim. Zaten ara sıra takip ediyorum. Sanırım dolar kurunu takip ederek güncelliyorsun bu fiyatı, değil mi? Bu rakamı.
Evet.
5 milyonun olsa ne olurdu? 6, en son 6 sormuşsun. Şimdi bana 7 geldi galiba. <laughs>
Evet. Önceden 2 ile başladım ben buna. 2 milyondan başladım. Sonra kademeli olarak dolar çıktığı zaman da TL karşılığını yazıyorum. Sen de iyi fark etmişsin. Mesela ender fark edenlerden bir tanesi.
O yüzden de şöyle bir teklifim var. Çay kahve milyon serisinde bunun cevabını vereceğim. <laughs>
Oo.
Nasıl teklif?
<laughs> Çaycı mısın yoksa kahveci mi?
Sucuyum. Bayağı hatta bu şey gibi aynı zamanda et de yiyemiyorum. Et yemiyorum. Yani et, o sırada et varsa et almadığım zaman İTÜ'de yemekhanede de öyle diyordu. Yemek almadın diyordu. Ya da aynı şekilde bir yere oturduğunda içecek ne alırsın dediklerinde su dediğinde içecek almadın oluyor. Aslında ben su içmeyi seviyorum ama şöyle de gösterelim. Son 2-3 aydır çaycıyım. Papatya çayı favorim. <laughs>
Gökçe,
Tarık.
konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Ağzına yüreğine sağlık. Eklemek veyahut da bahsetmek istediğin bir şey varsa sözü sana bırakıp kaçıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok verimli ve güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Ben de teşekkür ediyorum.